Merhaba, karmaşık konuları doğrudan kaynağından alıp incelediğimiz bu analize hoş geldiniz. Bugün önümüzde binlerce yıllık bir metin var, adeta bir toplum inşa etme rehberi. Bu soru aslında hepimizin aklında olan bir soru, değil mi? İşte bugün bu temel soruya Kur'an'ın nasıl yaklaştığına, nasıl kapsamlı bir cevap verdiğine bakacağız. Adeta bir toplumsal sözleşme taslağı gibi. Konumuz Bakara Suresinin yüz yetmiş ikiden yüz doksan ikiye kadar olan ayetleri. Ama bakın buradaki kilit nokta şu. Bu ayetleri tek tek birbirinden kopuk kurallar gibi düşünmeyeceğiz. Aksine bireyden başlayıp topluma, hatta uluslararası ilişkilere kadar uzanan bütüncül bir rehber olarak okuyacağız. Bir yapbozun parçaları gibi. Peki bu yol haritası nereden başlıyor dersiniz? Büyük, görkemli kanunlardan falan değil. Hayır. En temel, en insani eylemle başlıyor. Yemek, yemekle. İlk adım çok basit ama aynı zamanda çok derin bir ilkeyle atılıyor. Diyor ki, sadece size izin verilenleri değil, aynı zamanda temiz ve iyi olanları yiyin. Bakın bu sadece dini bir kural değil, bu hem bedensel hem de ruhsal sağlığı gözeten bilinçli bir tüketim çağrısı aslında. İşte tam bu noktada çok ilginç bir felsefeyle karşılaşıyoruz. Kurallar ilk bakışta katı görünebilir, değil mi? Ama asıl amaç zorluk çıkarmak değil, tam tersine hayatı korumak. Eğer bir hayat söz konusuysa, yani bir zaruret durumu varsa yasağın esnetilmesi. Bu bize neyi gösteriyor? Merhametin ve hayatın kutsallığının kuralın kendisinden daha üstün olduğunu. Ve bakın, hemen ardından pasaj nasıl bir geçiş yapıyor? Fiziksel tüketimden, yani yemekten, entelektüel ve manevi tüketime. Yani en can alıcı nokta şu. Sistemin temeline ne konuluyor biliyor musunuz? Kişisel dürüstlük. Sadece ne yediğinizle ilgili değil, ne bildiğiniz, ne anladığınız ve ne paylaştığınızla ilgili dürüstlük. İşte bu, her şeyin temel taşı. Tamam, kişisel arınma temeli atıldı. Ama iş burada bitmiyor. Kur'an şimdi çok daha derin bir soru soruyor. Yani diyor ki, iyilik dediğimiz şey sadece yüzünü bir yöne dönmek mi, yoksa bundan çok daha fazlası mı? İşte burada metin kilit bir kavramı devreye sokuyor. Birr, yani kapsamlı erdem. Bu kelime iyi bir insanın adeta ruhunu, özünü tanımlamak için kullanılıyor. Ve bu liste, bu liste bize şunu çok net gösteriyor. İnanç, eylemden ayrı bir şey değil. Toplumsal sorumluluktan, kişisel karakterden kopuk bir şey değil. Hepsi bir bütün. İşte bu vizyon gerçekten çok etkileyici. Peki, bireyin bu ahlaki çekirdeğinden yola çıkıp toplumu yöneten yasalara nasıl geliyoruz? Gelin şimdi ona bakalım. Metin burada kısas ilkesini, yani adil karşılığı ortaya koyuyor. Ama çok önemli bir farkla. Bu kişisel bir intikam çağrısı değil. Bu, devlet tarafından uygulanan kamusal bir adalet sistemi.
Bu çok kritik bir soru ve cevap hemen bir sonraki ayette oldukça şaşırtıcı bir felsefi temelle geliyor. Gördünüz mü? Kilit nokta intikam değil. Yasanın açıkça belirtilen amacı ne? Hayatı korumak. Nasıl? Şiddeti caydırarak ve adaleti sağlayarak. Amaç hayatı bitirmek değil, hayatı güvence altına almak. Adalet demişken yol haritası hemen başka bir alana, ailenin içindeki ekonomik adalete geçiyor ve toplumsal uyum için kilit bir konu olan adil mirasa odaklanıyor. Toplumsal yasaları konuştuk, değil mi? Şimdi bakın metin ne yapıyor? Tekrar bireye, içsel dünyaya dönüyor ve manevi disipline odaklanıyor. İşte bu metnin o bütüncül yapısını gösteren harika bir döngü. Oruç, burada evrensel bir manevi pratik olarak karşımıza çıkıyor. Sadece yeni bir kural değil, sizden öncekilere de farz kılındığı gibi diyerek geçmiş geleneklerle bir bağ kuruyor ve nihai bir hedef koyuyor: Takva, yani derin bir Allah bilinci. Ama tam da bu oruç kurallarının anlatıldığı yerin ortasında metin bir anlığına duraksıyor ve karşımıza çok samimi, çok özel bir an çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz? Kural setinin tam ortasına dua ve Allah'ın yakınlığıyla ilgili bu ayet yerleştirilmiş. Bu bize ne anlatıyor? Metin, yasayı merhametle, kamusal bir ritüeli çok kişisel bir ilişkiyle dengeliyor. Bu inanılmaz bir denge. Ve son olarak bu yol haritası artık topluluğun iç işleyişinden çıkıp dış dünyaya, yani diğer uluslarla olan ilişkilere dair kurallara doğru genişliyor. Bakın, çatışmayla ilgili ilk ilke ne? Sizinle savaşanlarla savaşın. Yani her şeyden önce bir savunma durumu var. Ve hemen ardından bir uyarı geliyor. Sakın haddi aşmayın. Saldırganlığa ve sınırları aşmaya karşı çok net, çok katı bir yasak. Metin, savunma savaşını sadece ve sadece bir şeyi bitirmek için meşru görüyor: Fitne. Yani zulüm, baskı, insanların inançlarını yaşamasının engellenmesi. Mesele toprak kazanmak veya fetih değil. Mesele, adaleti ve özgürlüğü yeniden sağlamak için verilen bir mücadele. Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Yediğimiz yemekten tutun da çıkardığımız yasalara, kişisel ibadetimizden uluslararası ilişkilere kadar, bu pasaj bize her bir eylemin aslında adil ve bilinçli bir toplum inşa etme yolunda birer tuğla olduğunu söylüyor. Buradan almamız gereken en temel mesaj belki de bu. Hiçbir şey birbirinden kopuk değil. Her şey daha büyük bir sistemin parçası.